Bugün sizlerle oldukça ilgi çekici ve gizemli bir konuyu ele alacağız. Vampir mitolojisi ve tarihi. Bu videoda, vampir mitolojisinin kökenlerinden başlayarak, tarih boyunca nasıl evrildiğini, farklı kültürlerde nasıl yer bulduğunu ve günümüzde popüler kültürde nasıl yansıdığını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Peki, neden vampir mitolojisi? Vampirler, insanlığın en eski ve en korkutucu efsanelerinden biridir. Hem korku hem de hayranlık uyandıran bu varlıklar, yüzyıllar boyunca hikayelerde, kitaplarda, filmlerde ve dizilerde karşımıza çıkmış ve bizi büyülemeye devam etmiştir. Amacımız, vampir mitolojisinin derinliklerine inerek, bu efsanenin neden bu kadar etkileyici ve kalıcı olduğunu anlamak. Ayrıca, bu mitlerin ve efsanelerin arkasındaki tarihi ve kültürel bağlamları keşfetmek istiyoruz. Öncelikle, vampir mitolojisinin genel tanımını yaparak başlayalım. Vampirler, halk inançlarında, efsanelerde ve mitolojilerde ölümsüz, kan emici yaratıklar olarak tanımlanır. Genellikle geceleri ortaya çıkarlar ve insanların kanını içerek yaşamlarını sürdürebildiklerine inanılır. Vampirlerin ölümsüzlüğü, onları diğer doğaüstü varlıklardan ayıran en belirgin özelliklerinden biridir. Ölümsüz olmalarının yanı sıra, bazı kültürlerde şekil değiştirme, zihin kontrolü gibi doğaüstü güçlere sahip olduklarına da inanılır. Vampir mitolojisi, sadece bir bölgede veya kültürde sınırlı kalmamış, dünya genelinde birçok farklı kültürde farklı şekillerde yer bulmuştur. Ortak noktaları olmasına rağmen, her kültürün vampirleri kendine özgü özellikler taşır. Bu yüzden vampir mitolojisi, oldukça zengin ve çeşitlilik gösteren bir efsane olarak karşımıza çıkar. Antik Mezopotamya, yani günümüzün Irak bölgesinde bulunan Babil ve Asur medeniyetleri, vampir benzeri varlıklarla dolu bir mitolojiye sahipti. Bu kültürlerde Lilitu ve Ekinsilere dair birçok efsane bulunur. Lilitu, Mezopotamya mitolojisinde rüzgar tanrısı olarak bilinirken, aynı zamanda kötü ruhlar ve vampir benzeri özelliklere sahip bir varlık olarak da tasvir edilir. Lilitu, özellikle geceleri ortaya çıkan ve yeni doğan bebeklere ve hamile kadınlara zarar veren bir varlık olarak bilinir. Onun varlığı, insanlar arasında büyük bir korku yaratmıştır ve kötü ruhları uzak tutmak için çeşitli ritüeller ve tılsımlar kullanılmıştır. Bunun yanı sıra, Babil mitolojisinde kan emen ve insanlara zarar veren başka varlıklar da bulunmaktadır. Ekinsiler, mezarlarda yaşayan, ölülerin ruhlarını ve bedenlerini rahatsız eden kötü ruhlar olarak tasvir edilmiştir. Bu varlıkların, ölülerin mezarlarından kalkarak yaşayanların kanını emdiğine inanılırdı. Bu tür inançlar, vampir mitolojisinin en erken biçimlerinden biri olarak görülebilir. Eski Mısır medeniyeti, ölüme ve ölümsüzlüğe dair derin bir inanç sistemiyle tanınır.
Mısırlılar, ölümden sonra hayatın devam ettiğine inanır ve bu inançları, vampir mitolojisine benzeyen bazı unsurlar içerir. Mısır mitolojisinde, Ba ve Ka kavramları oldukça önemlidir. Ba, kişinin ruhunu temsil ederken, Ka ise yaşam gücünü temsil eder. Ölümden sonra, Ba ve Ka birleşerek ölümsüzlüğe ulaşmayı sağlar. Ancak, bazı kötü ruhlar ve varlıklar, bu ölümsüzlük sürecini bozmaya çalışırdı. Özellikle, ölülerin mezarlarından kalkarak yaşayanlara zarar vermeye çalışan kötü ruhlar veya varlıklar hakkında birçok efsane bulunur. Bu varlıkların, mezarlıklarda dolaşarak kan emme veya yaşam enerjisini çalma gibi vampir benzeri davranışlar sergilediğine inanılırdı. Ayrıca, Sekmet adlı tanrıça, hem savaş hem de hastalık tanrıçası olarak bilinir ve öfkelendiğinde kan içen bir varlık olarak tasvir edilirdi. Bu tür hikayeler ve inançlar, vampir mitolojisinin antik kökenlerinin bir parçasıdır. Eski Mısır'da, ölülerin huzur içinde dinlenmesi ve kötü ruhların uzak tutulması için birçok ritüel ve mezar koruyucu tılsımlar kullanılırdı. Bu ritüeller, vampir benzeri varlıkların etkisiz hale getirilmesi ve ölülerin korunması amacını taşırdı. Avrupa'da vampir efsanelerinin yayılmasında birçok faktör etkili olmuştur. Bunlardan ilki, veba ve diğer salgın hastalıkların yaygın olduğu dönemlerde ölümlerle ilgili açıklamalar arayan insanların korkularıdır. Özellikle on dördüncü yüzyılda kara veba salgını sırasında, ölümlerin nedeni anlaşılamadığından, halk arasında bu ölümlerin vampirler tarafından gerçekleştirildiğine dair inançlar yaygınlaşmıştır. Bu varlıkların geceleri mezarlarından kalkarak yaşayanların kanını emdiğine inanılırdı. Vampir efsanelerinin yayılmasında etkili olan bir diğer faktör ise, bölgesel halk hikayeleri ve folklordur. Özellikle Doğu Avrupa'da, Slav mitolojisinde vampir benzeri varlıkların yer alması, bu efsanelerin Avrupa genelinde benimsenmesine katkıda bulunmuştur. Örneğin, Rusya ve Polonya'da vampir olarak bilinen varlıklar, ölülerin mezarlarından kalkarak yaşayanlara zarar veren yaratıklar olarak tasvir edilmiştir. Bu dönemde yazılı kaynaklar ve seyahatnameler de, vampir efsanelerinin yayılmasında önemli bir rol oynamıştır. Seyyahlar ve gezginler, gittikleri bölgelerde duydukları vampir hikayelerini kendi ülkelerine taşımış ve bu hikayeler yazılı hale getirilmiştir. Özellikle on sekizinci yüzyılda, Doğu Avrupa'da vampir vakalarıyla ilgili yazılan raporlar ve makaleler, Batı Avrupa'da vampir histerisinin yayılmasına yol açmıştır.
Orta Çağ, vampir efsanelerinin sadece hikayelerle sınırlı kalmadığı, aynı zamanda gerçek yaşamda korku ve panik yarattığı bir dönemdir. Bu dönemde, vampir olduğuna inanılan kişilere yönelik çeşitli uygulamalar ve ritüeller gerçekleştirilmiştir. Orta Çağ'da vampir avları, genellikle bir köyde veya kasabada ani ve açıklanamayan ölümler meydana geldiğinde başlardı. Ölümlerin nedeni bilinmediği için, halk arasında bu ölümlerin vampirler tarafından gerçekleştirildiğine inanılırdı. Bu tür durumlarda, vampir olduğuna inanılan kişinin mezarı açılır ve cesedi incelenirdi. Eğer ceset bozulmamış ve taze görünüyorsa, bu kişinin bir vampir olduğuna hükmedilirdi. Vampir avları sırasında uygulanan yöntemler oldukça sert ve korkutucuydu. Mezar açıldıktan sonra, cesedin kalbine kazık çakmak en yaygın yöntemlerden biriydi. Bu kazığın, vampirin kalbine saplanarak onu etkisiz hale getirdiğine inanılırdı. Ayrıca, vampir olduğuna inanılan cesetlerin başı kesilir ve ceset yakılırdı. Bu tür ritüellerin amacı, vampirin tekrar dirilmesini ve insanlara zarar vermesini engellemekti. Bazı bölgelerde, vampirlerin mezarlarını korumak için çeşitli tılsımlar ve koruyucu objeler kullanılırdı. Örneğin, cesedin ağzına sarımsak veya kutsal su dökmek gibi uygulamalar yaygındı. Ayrıca, mezarın etrafına demir çubuklar yerleştirilir veya mezar taşına kutsal semboller çizilirdi. Orta Çağ'da vampir avları, sadece köylüler arasında değil, aynı zamanda bazı kilise yetkilileri ve yerel yöneticiler tarafından da desteklenmiştir. Bu dönemde, vampir avları ve infazları, halk arasında büyük bir korku ve histeri yaratmış, vampir efsanelerinin daha da yayılmasına katkıda bulunmuştur. Tarihi kayıtlar, bazı vampir vakalarının belgelenmiş olduğunu ve bu vakaların halk arasında bilinen en büyük tarihi vampir vakalarından biri, Sırbistan'da on sekizinci yüzyılda meydana gelen bir olayıdır. bin yedi yüz yirmi beş yılında Peter isimli bir köylü öldükten kısa bir süre sonra, köyünde yaşayan insanlar ani ve gizemli bir şekilde ölmeye başlamışlardır. Ölenlerin çoğu, ölüm döşeğindeyken Peter'in onları ziyaret ettiğini ve boğduğunu iddia etmişlerdir. Bu olay, yerel halk arasında büyük bir korku yaratmış ve köylüler, Peter'in mezarını açmaya karar vermiştir. Mezarı açtıklarında, cesedinin bozulmamış olduğunu ve taze kan izleri bulunduğunu görmüşlerdir. Bunun üzerine, cesedin kalbine bir kazık saplanmış ve ardından yakılmıştır. Bir diğer ünlü vaka ise, Avusturya'da yaşanan Arnold olayıdır. bin yedi yüz yirmi altı yılında Arnold isimli bir asker, Sırbistan'da vampir olduğu iddia edilen bir kişi tarafından ısırıldığını ve daha sonra kendisinin de bir vampir haline geldiğini iddia etmiştir. Arnold, kısa bir süre sonra ölmüş. Ancak ölümünden sonra köyünde benzer şekilde ani ve gizemli ölümler başlamıştır.
Yerel halk, Arnold'un mezarını açmış ve cesedinin bozulmamış olduğunu görmüştür. Bunun üzerine, cesedin kalbine kazık saplanmış ve yakılmıştır. Bu vaka, Avrupa genelinde büyük yankı uyandırmış ve vampir histerisinin yayılmasına katkıda bulunmuştur. Bu tür vakalar, sadece halk arasında değil, aynı zamanda dönemin yetkilileri ve bilim insanları tarafından da ciddiye alınmıştır. Vampir vakaları üzerine yazılan raporlar ve makaleler, bu konunun bilimsel ve dini açıdan da tartışılmasına yol açmıştır. Bu tür tarihi vakalar ve kayıtlar, vampir mitolojisinin gerçek hayatta nasıl bir etki yarattığını ve bu efsanelerin halk arasındaki korkularını nasıl şekillendirdiğini göstermektedir. Vampir mitolojisinin temel taşlarını oluşturan bazı geleneksel özellikler vardır. Bu özellikler, vampirlerin nasıl tanımlandığını ve hangi korkulara hitap ettiklerini anlamamıza yardımcı olur. Vampirlerin en belirgin özelliklerinden biri ölümsüzlükleridir. Vampirler, doğal yollarla ölemezler ve yaşlanmazlar. Bu ölümsüzlük, onların hem cazibesi hem de laneti olarak görülür. Ölümsüzlük, insanlığın en eski arzularından biri olmasının yanı sıra, aynı zamanda ölüm ve fanilik korkusunu da yansıtır. Vampirlerin ölümsüz olması, onları insanüstü varlıklar haline getirir ve onlarla başa çıkmayı zorlaştırır. Vampirlerin bir diğer belirgin özelliği kan emme ihtiyacıdır. Kan, vampirler için hem bir besin kaynağı hem de güç kaynağıdır. Kan emme, vampirlerin yaşamlarını sürdürmeleri için gereklidir ve genellikle geceleri avlanarak kurbanlarının kanını emerler. Bu özellik, vampirlerin korkutucu ve tehlikeli varlıklar olarak görülmesine katkıda bulunur. Kan emme eylemi, aynı zamanda vampirlerin yaşam enerjisini çaldığını ve kurbanlarını ölüme sürüklediğini simgeler. Vampirler, genellikle geceleri ortaya çıkan yaratıklardır. Güneş ışığı, vampirler için öldürücü olabilir veya onları zayıflatabilir. Bu nedenle vampirler, gece karanlığında avlanır ve yaşarlar. Gecenin gizemi ve karanlığı, vampirlerin tehlikesini ve bilinmezliğini artırır. Geceleri avlanma, vampirlerin insanlardan gizlenmesini ve sürpriz saldırılar gerçekleştirmesini sağlar. Bu üç özellik, vampirlerin mitolojik ve kültürel olarak nasıl algılandığını ve neden bu kadar korkutucu olduklarını açıklar. Ölümsüzlük, kan emme ve gece yaşama, vampirlerin hem insanüstü varlıklar hem de ölümcül tehditler olarak görülmesine katkıda bulunur. Bu özellikler, vampir mitolojisinin temel unsurlarıdır ve vampirlerin popüler kültürdeki yerini sağlamlaştırır.
Dünyanın dört bir yanında, vampir benzeri varlıklar farklı isimler ve özelliklerle karşımıza çıkar. Bu, vampir mitolojisinin ne kadar evrensel ve aynı zamanda çeşitlilik gösteren bir efsane olduğunu gösterir. Çin mitolojisinde, Jiangshi olarak bilinen vampir benzeri varlıklar vardır. Jiangshi, ölülerin mezarlarından kalkarak yaşayanların yaşam enerjisini emen varlıklardır. Genellikle zıplayarak hareket ederler ve bedenleri serttir. Jiangshi'leri durdurmak için pirinç taneleri veya aynalar gibi koruyucu nesneler kullanılır. Ayrıca, Jiangshi'nin hareketlerini kısıtlamak için vücutlarına tılsımlar yerleştirilir. Filipinler'de, Aswang adı verilen vampir benzeri yaratıklar bulunur. Aswang, gündüzleri normal insanlar gibi yaşarken, geceleri şekil değiştirerek korkutucu yaratıklara dönüşürler. Genellikle hamile kadınları ve çocukları hedef alırlar. Aswanglar, kan emmenin yanı sıra insan etiyle de beslenirler. Filipinlerin farklı bölgelerinde aswangların çeşitli türleri ve farklı özellikleri bulunur. Hint mitolojisinde ise, Vetala olarak bilinen vampir benzeri varlıklar, genellikle mezarlıklarda yaşayan ve ölü bedenlere musallat olan ruhlardır. Vetalalar, ölü bedenleri kontrol ederek yaşayanlara zarar verebilirler. Bu varlıklar, Hindu mitolojisinde sıkça karşımıza çıkar ve çoğunlukla kötü ruhlar olarak tasvir edilir. Vetalaları durdurmak için çeşitli ritüeller ve dualar kullanılır. Güney Amerika'da, özellikle Porto Rico ve Meksika'da, Chupacabra adı verilen vampir benzeri yaratıklarla ilgili efsaneler yaygındır. Chupacabra, genellikle çiftlik hayvanlarının kanını emen bir yaratık olarak tanımlanır. Bu varlık, bin dokuz yüz doksanlarda popülerlik kazanmış ve birçok görgü tanığı raporuyla desteklenmiştir. Chupacabra, kısa boylu, dikenli bir sırtı olan ve büyük gözlere sahip bir yaratık olarak tasvir edilir. Farklı kültürlerdeki bu vampir türleri, vampir mitolojisinin ne kadar geniş ve evrensel olduğunu göstermektedir. Her kültür, kendi vampir benzeri varlıklarını ve onlara karşı korunma yöntemlerini geliştirmiştir. Elizabeth Bathory, vampir mitolojisinin en korkutucu figürlerinden biri olarak kabul edilir ve onun hikayesi, birçok korku hikayesine ve filme ilham kaynağı olmuştur. bin beş yüz altmış yılında Macaristan Krallığı'nda soylu bir ailede doğan Elizabeth Bathory, zamanla tarihin en kötü şöhretli seri katillerinden biri olarak tanınmıştır. Genç yaşta aristokrat Ferenc Indas ile evlenmiş ve Indas ailesinin geniş topraklarının yönetimini üstlenmiştir. Kocasının bin altı yüz dört yılında ölümünden sonra, Elizabeth Bathory'nin çevresinde işlenen korkunç suçlar ortaya çıkmaya başlamıştır.
Elizabeth Bathory'nin vampir mitolojisiyle olan bağlantısı, genç kızların kanını içerek veya kan banyoları yaparak güzelliğini ve gençliğini koruduğuna dair olan efsaneye dayanır. Söylentilere göre, Elizabeth Bathory, özellikle hizmetçilerini ve köylerden getirdiği genç kızları işkence ederek öldürmüş ve onların kanını çeşitli ritüellerde kullanmıştır. Bu ritüellerin, onun güzelliğini ve gençliğini korumasına yardımcı olduğuna inanılırdı. Bu korkunç hikayeler, onun kanlı kontes olarak anılmasına neden olmuştur. bin altı yüz on yılında, Elizabeth Bathory'nin suçları üzerine bir soruşturma başlatılmıştır. Yüzlerce tanık, onun işkencelerini ve cinayetlerini doğrulayan ifadeler vermiştir. Resmi kayıtlara göre, Elizabeth Bathory'nin altı yüz elliden fazla genç kızı öldürdüğü iddia edilmiştir. Ancak, bu sayı tarihçiler tarafından tartışmalı kabul edilmektedir. Yargılama sonucunda, Elizabeth Bathory suçlu bulunmuş ve hayatının geri kalanını Čachtice Kalesi'nde bir odada duvarlarla çevrili şekilde hapsedilerek geçirmiştir. bin altı yüz on dört yılında bu hapishane odasında ölmüştür. Elizabeth Bathory'nin hikayesi, vampir mitolojisine büyük bir katkı sağlamıştır. Genç kızların kanını kullanarak gençliğini koruma arzusu, vampirlerin kanla olan ilişkisini ve ölümsüzlük arayışını simgeler. Onun hikayesi, Bram Stoker'ın Dracula romanı da dahil olmak üzere birçok edebi eserde ve filmde ilham kaynağı olmuştur. Elizabeth Bathory'nin korkutucu ve kanlı hikayesi, vampir mitolojisinin en karanlık ve etkileyici figürlerinden biri olarak günümüze kadar gelmiştir. Vampirler, sadece korku hikayelerinin değil, aynı zamanda insan doğasının, toplumların ve kültürel değişimlerin bir yansımasıdır. Ölüm korkusu, ölümsüzlük arzusu, bastırılmış arzular ve toplumsal tabular, vampir mitolojisinin temel taşlarını oluşturur. Bu nedenle vampir hikayeleri, nesiller boyunca ilgi çekici ve etkileyici olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda, vampir mitolojisi hakkında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Unutmayın, vampirler her zaman karanlıkta bekler. Ama biz onların hikayelerini keşfederken bilgi ışığımızı yanımızda taşıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve karanlıktan korkmayın.